Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeden min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Risale-i Nur, Haşir Risalesi on birinci Hakikat. İnsaniyet kapısıdır. Hak isminin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki hakkıyla ibadete layık olan Cenab-ı Hak insanı şu kainata mutlak, umumu rububiyetine ve bütün alemlere karşı en kıymetli kul, ilahi hitabına layık düşünen bir muhatap, isimlerine mazhar en kuşatıcı ayna, ismi azamın ve her isimde bulunan ismi azamlık mertebesinin tecellisine ermiş, ahseni takvim suretinde yaratılmış en güzel kudret mucizesi olarak rahmet hazinelerinin içindekileri tartmak ve tanıtmak için gereken ölçülere ve duygulara sahip, sonsuz nimetlerine en çok muhtaç, fanilikten en çok elem çeken, bekaya en çok arzu duyan, bütün canlılar içinde en nazik, en nazlı, en fakir ve en muhtaç, dünya hayatında en çok elemi tadan, en bedbaht ve donanımı bakımından en yüksek bir surette yaratsın da onu kabiliyetli ve layık olduğu, arzu duyduğu ebedi aleme göndermesin. İnsanın hakikatini yok ederek kendi adaletini taban taban zıt ve hakikat nazarında çirkin bir haksızlık yapsın. Mutlak hakim ve rahim Cenab-ı Hak, insana yerlerin, göklerin ve dağların yüklenmekten çekindiği emanet-i kübraya tahammül kabiliyeti verdiği halde, onun kendi küçücük ölçüleriyle Halık'ının her şeyi kuşatan sıfatlarını, külli icraatını, sonsuz tecellilerini bilmesini sağladığı, onu yeryüzünde en nazik, nazenin, nazlı, aciz, zayıf varlık olarak yaratmasına rağmen bütün bitki ve hayvanlara bir çeşit nizam memuru yaptı. Onların tesbihat ve ibadetlerine müdahale ettirdiği, kainattaki ilahi icraata küçük ölçekte bir misal yapıp, rububiyetini fiilen ve sözle kainata ilan ettirdiği ve insanı meleklerine tercih edip ona hilafet rütbesini verdiği halde, hiç mümkün müdür ki bütün bu vazifelerinin gayesi, neticesi ve meyvesi olan ebedi saadeti ihsan etmesin? Onu bütün yaratılmışlar içinde en bedbaht, en çaresiz, en belalı, en dertli hale düşürüp, en aşağı seviyeye atarak, en mübarek nurani ve mutluluğa götürücü bir hikmet hediyesi olan aklı insana en uğursuz ve karanlık bir azap vasıtası haline getirsin. Mutlak hikmetine büsbütün zıt ve mutlak rahmetine tamamen aykırı bir şekilde merhametsizlik etsin. Haşa ve kella. Sözün özü, temsili hikayede bir kumandanın cüzdanına ve defterine bakmıştık. Rütbesi, vazifesi, maaşı, hareket düsturları ve teçhizatı bize göstermişti ki, o rütbeli asker şu geçici meydan için değil, gideceği daimi bir memleket için çalışıyor. Aynen öyle de, hakikatleri dilleriyle bilen ve varlığın perde arkasında keşfen gören zatlar, insanın kalp cüzdanındaki, akıl defterindeki latifelerinin, his ve kabiliyetlerinin tamamen ebedi saadeti kazanmak için verilmiş ve insanın orası için donatılmış olduğunda birleşirler. Mesela aklın bir hizmetkarı ve tasvircisi olan hayal gücüne dense ki, sana bir milyon sene ömür ve dünya saltanatı verilecek. Fakat sonunda mutlak hiçliğe gömüleceksin. Vehim aldatmamak, nefsi karışmamak şartıyla oh yerine ah diyecek ve elem çekecektir. Demek fani olan en büyük şey insanın en küçük latifesini doyuramıyor. İşte insandaki bu kabiliyet ve onun ebediyete uzanmış emelleri, kainatı kuşatan fikirleri, ebedi saadetin türlü lezzetlerine dönük arzuları, onun baki bir alem için yaratıldığını ve oraya gideceğini gösterir. Bu dünya onun için bir misafirhane ve ahiretin bekleme salonudur. on ikinci hakikat, peygamberlik ve vahiy kapısıdır. Bismillahirrahmanirrahim'in cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki bütün peygamberlerin mucizeleriyle sözünü doğruladıkları, bütün evliyanın keşif ve kerametleriyle davasını tasdik ettikleri ve bütün asfiyanın araştırmalarıyla doğrusuna şehadette bulundukları Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem hakikat olarak meydana gelmiş binlerce mucizesine dayanıp bütün kuvvetiyle ve kırk yönden mucize olan Kur'an-ı Hakîm'in şüphe götürmez binlerce ayetine istinad ederek bütün kesinliğiyle açtığı ahiret yolunu ve cennet kapısını sinek kanadı kadar kuvveti bulunmayan boş vehimlerle kapatabilsin. Ölümden sonra diriliş temelleri öyle sağlam bir hakikattir ki yer küreyi kaldıracak, tutup atacak bir kuvvetin bile onu sarsmayacağı geçen hakikatlerden anlaşıldı. Zira o hakikati Cenab-ı Hak bütün isim ve sıfatlarının gereği olarak tespit ediyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bütün mucizeleri ve delilleriyle doğruluyor. Kur'an-ı Hakim bütün hakikatleri ve ayetleriyle ispatlıyor ve şu kainat bütün yaratılış kanunları ve hikmetleri işleyişiyle ona şehadet ediyor. Hiç mümkün müdür ki vacibül vücud ile kafirler hariç bütün mevcudat ölümden sonra dirilmenin ve hesap gününün varlığı konusunda ittifak etmiş olsun da tüy kadar kuvveti bulunmayan şüpheler ve şeytani kuruntular o dağ gibi sağlam, yüce hakikati sarsın, yerinden oynatsın. Haşa ve kella! Sakın haşir delillerinin anlattığımız bu on iki hakikat ile sınırlı olduğunu zannetme. Hayır, yalnız Kur'an-ı Hakim geçen şu on iki hakikati bize ders verdiği gibi meselenin daha binlerce yönüne işaret ediyor. Onlardan her biri Halikimizin bizi bu fani alemden baki bir aleme göndereceğine kuvvetli bir delildir. Hem sakın haşri gerektiren ilahi isimlerin yalnız bahsettiğimiz Hakim, Kerim, Rahim, Adil, Hafiz ile sınırlı olduğunu düşünme. Hayır, kainatın idaresinde tecelli eden bütün ilahi isimler ahireti gerektirir. Hatta zorunlu kılar. Haşri gösteren yaratılış kanunlarının şu anlattıklarımızdan ibaret olduğunu da zannetme. Her varlığın sağa sola açılan perdeler gibi öyle keyfiyetleri vardır ki bir yönü yüce yaratıcıya şehadet ettiği gibi diğer yönü haşri gösterir. Mesela insanın ahseni takvim üzere yaratılışındaki güzellik sani gösterdiği gibi o en güzel kuşatıcı suretteki kabiliyetlerinin kısa bir zamanda yok olup gitmesi haşre işaret eder. Bazen bir yönden iki nazarla bakılsa hem saniyi hem de haşri gösterir. Mesela nasıl ki pek çok şeyde görülen hikmetin tanzimi, inayetin süslemeleri, adaletin dengesi ve rahmetin ikramları, onların sani, hakim, kerim, adil, rahim bir zatın kudret elinden çıktığına işaret eder. Aynen öyle de kuvvetleri ve sınırsızlıklarıyla bu sıfatların mazharı olan şu fani varlıkların sıradan bir şekilde ve az yaşamalarına bakılırsa ahiret görünür. Demek ki her şey hal diliyle Allah'a ve ahiret gününe iman ettim sözlerini okuyor ve okutturuyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.